Evet arkadaşlar, neredeyiz? Bayramın üçüncü günü. Her zaman gibi Zonguldak Saltukova'da gezmelere devam ediyoruz. Şu an Zonguldak Saltukova'dayız. Temeller Köyü'ndeyiz. Orada aşağı mahalle, yukarı mahalle bayramlarda bir gün biri diğer mahalleye yemek veriyor. Bugün de bu mahalle, Temeller'in yukarı mahallesine yemek veriyorlar. Biz de bu yemek geldik, iştirak ettik. Kimle beraber? Muhtar Kazım abiyle beraber. Şöyle etrafı göstereyim. Eski geleneğe, göreneği ne yapıyorlar? Yaşatıyorlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Yani gelenekler, görenekler hala yaşıyor, ölmedi. Muhtarım, ne diyorsun sen bu konu hakkında?
Ben de ilk defa geliyorum buraya.
Öyle mi?
Yıllar oldu. Ama çok güzel bir yer burası.
Evet, çok güzel bir yer. Çok güzel bir kaynaşma var. Çok güzel bir ortam var. Buradan Saltukova Temeller Köyü'nden herkese sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Allah'a emanet olun. Fani Alemde Olunca kanalını takip etmeye devam edelim. Görüşmek üzere. Köy muhtarı. Şu an kayıttayız. Bu gelenek görenek hakkında bilgi verebilir misiniz? Şöyle alayım sizi. Evet, köy muhtarından doğru haber alalım. Doğru bilgi alalım. Çünkü muhtar daha iyi bilir. Evet muhtarım. Tanıyalım.
Hoş geldiniz, sefa geldiniz.
Hoş bulduk. Bayram mübarek olsun.
Sizin de Temeller Köyü Muhtarı Olcay Arslan ben.
İsminiz, soy isminiz?
Bizim yıllardan beri atalarımızdan, büyüklerimizden gelen gelenek Akpınarlarla bayramlaşma. Önce biz onlara gideriz, sonraki bayram onlar bize gelir. Böyle biz, evet, aynen öyle.
Aşağı mahalle, yukarı mahalle gibi değil mi?
Yıllardan beri böyle atalarımızın bize mirası.
Atalar dediğiniz kaç kuşaktır mesela? Kaç yıldan beri?
Valla bizim dedelerimiz asır onu bilemem de yani dedelerimizden, evet, öğrendiğimiz, bildiğimiz bu bizim.
Bir asır var mı? Bir asır. Bu sadece erkekler tarafından mı mahsus yoksa bayanlar tarafı da var mı?
Daha önce bayanlar da gidiyordu. Şimdi maalesef sadece erkekler arasında oldu.
Anladım. Değerli arkadaşlar, doğru bilgi doğru kişiden, muhtardan aldık. Muhtar bize vakit ayırdığı için teşekkür ederiz.
Rica ederim. Hoş geldiniz.
Hayırlı bayramlar.
Sefa geldiniz. Bayram mübarek olsun.
Ya bu örf ve adetleri yerinde görmek, örf ve adetleri yaşamasına sebep olduğu için teşekkür ediyoruz. Kanalımız aracılığıyla tüm sevenlerimize sevgilerimizi, saygılarımızı sunuyoruz. Buradan gerek yurt içinden gerek yurt dışından bizi takip eden takipçilerimize Saltukova Temeller Köyü'nden sevgilerimizi, saygılarımızı sunuyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Bizi takip etmeye devam edin.